Evet arkadaşlar, yine video çekmeye geldik. Sizce ne yapalım? Oyuncaklarla bir şey çekelim. Arkadaşlar bu var. Bu. Bu var. Bu var. Ve bu var. Bir tane daha vardı. Aa! İşte arkadaşlar. Ne kadar tatlı bir fare bu. Bak şimdi. What? Lan hayvan niye tekrar diyor? Hayvan niye tek... La. La yapma. Ay. Ay. Oğlum. Kaynana gibi oyun. Üstüme attım ya seni. Ne çıkıyor lan üstüme? Kaplumbağa gibi. La. Kameraya gideceğim. La. Ya. Ah. Dur. Bir sana. Bir sana. Bir sana. Bir sana. Bir sana. La. La. La oğlum küçücük köpek çocuğu mu vuracak? La. La. Vuracak vallahi vurdu. Vur, vur, vur. Senin gidi psikopatsın. Vallahi çıldırttın beni. Yalvar. Lan gelin. Herkes peşime düştü. Lan. Nereye tıkla? Bak sizin yüzünden şey geldi. Aa! Köpek nerede oğlum? Köpek nereye kaçtı? Vallahi videoyu durdurmam ben he. Hemen gelip onu alıyorum.
Videoyu durdurup gelmedim vallahi. Ya Allah, direkt aldım. Ya gözleri çok tatlı. Seni yedi kapı sonra kapı. Oğlum niye herkes bunu kameranın üstüne çıkıyor lan? Oğlum sinirimden çatlayacağım. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Bak. Gel. Sırtıma silah düştü ya. Sırtıma silah düştü bak. Hep bunun yüzünden bak bak. Bak bak hareketlere bak. Bak uç. Dur bak. Gel. Gel. Gel gel. Gel. Uuu, çok fena takla attı ya. Mbappe. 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 Oyun boyunmuş numarası mı yapıyorsun kalk lan. Lan niye kamerayı? Kameraya vurdum. Aferin. Aferin. La başıma bela mı? La sen nereye kaçıyorsun? Gel sizi üst üste dizeyim, gel gel. Ben sizi üst üste dizeyim. Şunu şuraya. Al. Sen niye buraya? Allah. Üst üste. La! Oğlum eğleniyoruz burada. La üstüme çıkma. La oğlum bir git. Git. Videonun bitmesinden sonramıştır şimdi ya. Allah. Kafanıza vuracağım. Kafanıza vuracağım. Kafanıza vuracağım. Kafanıza vuracağım. <coughs> Ya oğlum sen de git ya. Çok lazımsın. Bir top bile atmıyor ya. Bir top bile atmıyor. Bir top. Kendini yere attı vallahi. Ha, kafama niye düşüyorsun? Git koltuğa zıpla. Yere düşme. Koltuğa Zıpla. Video açılışına az kalmış. Allah. Arkadaşlar. Baba bak. Bak. Bak yerlere kaynanın gibi düştü mü? Baba. Bak. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum bunlar bayılmışlar. E tabi dersini aldırır. Yip. Tamam. Tamam. Biraz daha çekelim. Ha, baygınlığımızı geçirdi. Instagram'a. Beni havaya atacaksınız ha? Ya sen deli misin? Sen deli misin? Ya çıldırıyorum. Çıldırıyorum. Mbappe! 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 Oğlum sana ne oldu? Sen pek bir şey değil. La başım. Oğlum gidin ya. Bir gün de açılışı yapacağım da videoyu bitireceğim. Siz ne diyorsunuz? Gidin la. Git oğlum git. Oğlum baygınlık numarası yapıyorlar bak. Arkadaşlar baygınlık numarası yapıyorlar. Göstereyim. Baba. Ha. Kendimi göstereyim. Arkadaşlar maalesef bunlar kafayı yediği için videoyu bitirmek zorunda kalacağız. <laughs> Vallahi ya. Allah baksana.
Bak oğlum, bak bak. Bak. Bayılmışlar ya. Çıldırttılar beni ama çıldırttılar. Lar lar lar. Beni çıldırttılar. Video bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse, görüşürüz. Bye.